Hepinize merhaba sevgili miniklerim, 1. sınıf öğrencilerim. Bugün toplama çıkarma problemleri yapacağız. Sizler için aşamalı olarak seçkin sorular hazırladım. Özel sorular birlikte çözelim. Şimdi birinci sorumuz sevgili öğrencilerim. Tane tane okuyalım birlikte. Lütfen benimle birlikte kalemimi takip ederek okuyalım. Zehra Hanım 1. sınıf hikaye kitaplarının 10 sayfasını okumuş. Bir tane hikaye kitabımız var. 10 sayfasını okumuş. Kitabı toplam 16 sayfa ise geriye kaç sayfası kalmış? Bir kitabın 10 sayfası okunmuş. Evet, 16 sayfa kitaptan kaç sayfası kaldı diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, toplamı verilmiş. Toplamımız kaç? 16. Bu şekilde olan soruların içinden bir parçası alınmış. Yani 10 sayfası alınmış, okunmuş. Geriye kalanı soruyorsa bizler çıkarma işlemi yapıyoruz. Toplam 16'nın içerisinden 10 sayfasını çıkardıysak, bütünün içerisinden bir parçasını aldıysak ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Şimdi resimlerle anlatalım sevgili öğrencilerim. Kitabımız var. Bu kitabımız 16 sayfa olsun. Biz bu 16 sayfanın bakın 10 sayfasını, bu kadarlık kısmını okumuşuz. Bakın bir bütün kitap içinden bir parça 10 sayfasını almışız. Bize kalan kısmını soruyor. Yani bütünün içerisinden 10 sayfasını çıkartacağız. Buradaki kalanı ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Çıkan kısım, bu da kalan kısım. Evet, yapalım. Toplam 16 sayfamız sevgili miniklerim. İçerisinden 10 sayfasını okumuşuz. Geriye kaç kalmış? 6 sayfa kalmış değil mi? Toplama işleminden çıkarma işlemini yaparken neye dikkat ediyorduk? 16. Zihinden çıkarmaları gördük değil mi? 16. 10'unu çıkarırken 10 gitti. 6'sı ne yapmış oldu? Kalmış oldu. 6 sayfa okumamız gereken sayfamız kaldı. İkinci sorumuz 9 sayısının 4 fazlası kaçtır? Bakın ne diyor yine? Fazlası. Fazla ifadesi ne gösterir? Toplama işlemi değil mi? Az olmuş olsa, eksi olmuş olsa çıkarma işlemi yapacağız sevgili öğrencilerim. Evet, yapalım birlikte. 9 sayısının 4 fazlası deyince toplama mı çıkarma mı? Toplama işlemi değil mi? Evet. 9 ne yapacağız? 4 tane fazlası. Nasıl yapıyoruz? 9'un üzerine sayımız 9. Evet, sayımız 9. 1 ekledik. 1 fazlası 10. Bir tane daha ekledik. 11. Bir tane daha ekledik. 12. Bir tane daha ekledik. 13 olmuş oldu. Bakın kaç fazlasıydı? 4 fazlası değil mi? 1 fazlası, 2 fazlası, 3 fazlası, 4 fazlası. 9'dan 10, 11, 12, 13 sonucu ne yaptık sevgili öğrencilerim? Bulmuş olduk. 9'un 4 fazlası kaçmış? 13'müş. Evet, gelsin diğer sorumuz.
Evet sevgili miniklerim, bir sayının 7 eksiği 13 ise bu sayı kaçtır? Evet, 7 tane eksiltmişiz. Evet, 13 kalmış. Bakalım birlikte. 13 tane kalemimiz kalmış. 7 tanesi gidince, eksilince 13 tanesi kalmış. Evet sevgili öğrencilerim, bakın bu giden 7 tane kalemimiz gidince bu 7 kalemi vermişiz. 13 tanesi kalmış. Bize evet vermeden önceki halini soruyor değil mi? Ne yaparız? Bu verdiğimiz 7 kalemi geri getirirsek, toplarsak ne yaparız bizler? Bakın böyle bir araya getirirsek ne olmuş olur? İlk halini bulmuş oluruz değil mi? 7 eksiği 7 tane verdiğimiz kalemi geri getirdiğimizde sayımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Nasıl yapıyoruz? 13 ile giden 7'yi bir araya getirip topladığımızda nasıl topluyorduk? Bakın zaten toplamları 20 olan sayılar değil mi? 13 ile 7, 12 ile 8 değil mi? Evet, toplamımız kaç? 20 tane oldu. 13 kalemimiz verdiğimiz 7 kalemi geri getirdiğimizde 7 eksiği 13 çünkü değil mi? Eksik olanları geri aldığımızda toplam 20'yi bulmuş oluruz. Çok güzel. Diğer sorumuz. Birlikte okuyalım lütfen. Parkta 5 tane çocuk oynuyordu. Az sonra 3 çocuk, daha sonra da 2 çocuk geldi. Parkta kaç çocuk oldu? Evet, önce 2 sonra 3 de gelebilir değil mi? Önemli olan gelmeleri. Evet. Önce kaç çocuğumuz var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5 çocuğumuz var. 2 çocuk ve 3 çocuk. Bunlar daha sonra geldiler değil mi? 5 çocuğun üzerine 2 ve 3 çocuk geldiğinde kaç tane olmuş olur? Evet, hangi işlem yapacağız? Yani toplamamı çıkarmamı sevgili öğrencilerim. Sizi dinliyorum, evet. 5 çocuğun üzerine ne oldu? Parka daha fazla çocuk geldi. Çocukların sayısı toplanınca ne oldu? Kalabalıklaştı değil mi? Arttı. Bunun için hangi işlem yapıyoruz? Toplama işlemini yapıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, toplayalım. 5 çocuk, 3 tane daha ekliyoruz. 5, 6, 7, 8, 2 tane daha 9 ve 10 değil mi? Tekrar 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ne yaptık? Bakın 3 tane sayıyı da artık rakamı da toplamış ve 10 sayısını bulmuş olduk. Parkta toplam 10 çocuk oldu. Çok güzel. Evet, farklı sorular başlıyor sevgili öğrencilerim. Biraz daha dikkatli olalım. Pür dikkat lütfen bizi dinleyelim. 1 onluk ve 4 birlikten oluşan sayının 5 fazlası kaçtır? Evet, 1 onluk 4 birlik. Onluk birlikleri öğrendik değil mi? Evet, 1 onluk 4 birlik gelsin. 1 onluk 10. Bakın onluk neydi? 10 tane kutucuk bir araya gelince bir tane onluk oluyordu. Yani 10 oluyordu. 10, 4 tane de 1, 4. Sayımız ne oldu? 14 değil mi?
Bu 14 sayımızın 5 fazlası. Yine fazlası deyince ne işlem yapıyoruz? Toplama değil mi? Nasıl yapacağız fazlaları? 14'ün üzerine 1, 1, 1, 5 tane fazla ekleyelim. Evet, 14'e 1 ekledik. 15. Bir tane daha ekledik. 16. Bir tane daha 17. Bir tane daha 18. Bir tane daha 19. 14 sayısına ekliyoruz. 15, 16, 17, 18, 19. Bakın 5 tane fazla ekledik değil mi? Bunları ekleyince kaç oldu? Sayımız 19 olmuş oldu. Çok güzel. Evet, yine farklı bir soru geliyor. Bir rafta 19 hikaye kitabı vardır. 13 tane de boyama kitabı vardır. Hikaye kitabı boyama kitabından kaç fazladır? Evet, kitaplarımız gelsin. Bakın sevgili öğrencilerim, 19 tane okuduğumuz hikaye kitabı. Evet, 13 tane de boyama kitabımız var. Üstteki 19 kitap aşağıdaki 13 kitaptan kaç tane fazladır diyor. Yani farkı bulacağız değil mi? 19 kitap, bakın bu 13 tanesini buraya eşlediğimizde artanlar fazladır değil mi? Yani biz farkı bulacağız. Zaten 13 tane, 13 tane bunlar her ikisinde de var. Bunlar aynı. Fazla olan kısım ne? Bu 13 tanesini ayırınca kalanlar ne olmuş olacak? Fazla olmuş olacak. Tekrar ediyorum. 19 kitap, aşağıda 13 kitap. 13 kitap 19'un içerisinden bu şekilde ayırdığımızda geriye kalanlar ne olmuş olacak? Fazla olmuş olacak. Yapalım birlikte. 19 kitabın içerisinden 13 tanesini ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Yani çıkarıyoruz tabii ki. Kaç tane kalıyor? Evet, 6 tane değil mi? 19'dan 13'ünü aldık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane farklı kitabımız var değil mi? Yani 19, 13'ten 6 tane fazladır. 13'er tanesi aynı zaten. Bunları çıkardık mı fazla olan, yani farkı buluyoruz sevgili öğrencilerim. Lütfen unutmayalım. Fark. 13 çıkınca kalan ya da fark değil mi? Çok güzel. Evet, yine farklı bir soru gelsin. 10 tane hikaye kitabımın önce 5 tanesini, sonra 3 tanesini okudum. Okumadığım kaç kitabım kaldı? Gelsin kitaplarımız. 10 tane kitabımız sevgili öğrencilerim. Önce bakın 5 tanesi gitti. Çarpı bunları okuduk. Evet, geriye kaç tanesi kaldı bakın. Sonra 3 tane daha okuduk. Geriye kaç tane kaldı? Bunu soruyor bize. 10 kitap, 5'i gitti. Azaldı değil mi? Sonra burası kaldı. 3 tanesi daha gitti, azaldı. Kaç tanesi kaldı? Zaten görmüş oldunuz. İşlemle yapalım lütfen. <clears throat> 10 kitap sevgili öğrencilerim. 5'ini okuduk. 10'dan 5'i çıkartıyoruz. 5, 5 daha 10 değil mi? 5 tanesi kaldı. Kalan bakın 5 kitabın içerisinden tekrar ne yapıyoruz? Bu sefer de 3'ü bakın. 5'i gidince 5 kitap kaldı. Sonra 3 tanesini daha okuyacağız. 5'ten de 3'ü çıkartacağız. Ne var? Evet, 5'ten 3 çıkartınca kaç kaldı? 2 tane kalmış oldu değil mi? Zaten burada da görüyorsunuz sevgili öğrencim. Yani arka arkaya bakın. 2 tane çıkarma işlemi bu şekilde yapacağız. Evet, gelsin sorumuz. Yine farklı bir soru. Evet, yapabilir miyiz bunu? Evet. Önce soruyu okuyalım. Samet 12 yaşındadır. Ablası Öznur ise 15 yaşındadır. 3 yıl önceki yaşlarının toplamı kaçtır? Lütfen bu soruyu önce kendimiz çözelim. Cevapları karşılaştıralım. Bu soru çok farklı bir soru. Bazı öğrencilerimiz yanlış yapabilir. Eğer ki doğru yaparsanız kendinize bir hediye alabilirsiniz benden. Güzel bir soru. Evet. Samet ve Öznur. Samet kaç yaşındaymış? Şu anki yaşları bakın şimdi 12 yaşında. Öznur'umuz kaç yaşındaymış? 15 yaşında. Bize ne soruyor? 3 yıl önceki yaşlarının toplamı. Nasıl yapacağız? Önce şu anki yaşlarından 3 yıl önce olunca ne olacak? Samet ve Öznur 3 yıl önceye, yani 3'er yaş küçülecek değil mi? Evet. 3 yıl önceki yaşlarını birlikte bulalım. 12 yaşındaki Samet 3 yıl önce ne olur? Evet, 11, 19. 3 yıl geriye gittik mi? 9. Öznur 15, 14, 13, 12 oldu değil mi? 3 yıl önceki yaşlarını bulduk. Sorumuz ne soruyor? 3 yıl önceki yaşlarının toplamı. Şimdiki yaşları 12, 15. 3 yıl önce her ikisini 3 yıl önceye gönderdik. 3'er yaş küçülttük, gençleştirdik. Sonra bu 3 yıl önceki yaşları ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Toplayacakmışız. Toplayalım. Evet, Samet ve Öznur'un yaşları 9 ve 12. Topladığım zaman nasıl olacak? Evet, burada toplamayı nasıl yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Evet. 10'luk ve birliği bölebilirdik. 12 ile 9. 10 ile 9'u toplayıp 19, 2 daha 20, 21 şeklinde de yapabilirsiniz. Evet. 12 ile 8'i toplayıp 20 yapıp bir tane daha ekleyip 21 cevabını zihinden bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Eğer bu soruyu doğru yaptıysanız hepinizi tebrik ediyorum sevgili öğrencilerim. Gelelim farklı bir soruya daha. Evet, birlikte okuyacağız. Sonra sizler tekrar ve tekrar okuyacaksınız. Bu soruyu eğer yapabilirseniz hakikaten tekrar tebrik ediyorum sizleri. Çok farklı, sizler için özel bir soru. Lütfen dikkat edelim. Yanlış yapmamız muhtemel. Hadi bakalım.
Bir sınıftaki 18 öğrenciden 10'u kızdır. Toplam 18 öğrenci, 10 tanesi kız. Sınıfa 3 erkek öğrenci daha geldi. Bakın 18 öğrenci toplam öğrenci, 10 tanesi kız, kaç tanesi erkek olduğunu evet. Sınıfa 3 erkek öğrenci daha geldi. Erkek öğrenci sayısı kaç oldu? Evet. Lütfen bu sorunun cevabını bizlere yazmayı unutmayın. Merakla bekliyorum. Bu soruyu hakikaten doğru yaparsanız hepinizi tebrik edeceğim. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum miniklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.